Ne ağlarsın benim zülfü siyahım, ne ağlarsın benim zülfü siyahım. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Göklere erişti feryadı ahım. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nuri Saltan. Kanalıma ve videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bugün Balıkesir'in Edremit ilçesine bağlı Bostancı köyündeyiz. Muharrem abinin yanına geldik. Çok güzel Saanen keçileri var. Ve Muharrem abi artık yalnızlıktan dolayı, bakamadığından dolayı keçileri satmak zorunda. Sizler de bizlere birçok yorumda Nuri sizin oralarda satılık Saanen keçisi bulabilir miyim? Güzel keçiler var mı diye yorum atıyorsunuz. Hem sizlere yardım amaçlı hem de Muharrem abiye yardım amaçlı bu videoyu çekiyoruz. Muharrem abi öncelikle selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
İzleyicilerimize bir kendini kısaca tanıtır mısın Muharrem abi?
Ben Muharrem Tan, Balıkesir Edremit Bostancı'dan mahallesinden. Bu hayvancılığı ufaklığımızdan beri yapıyoruz. İlk azlıkta koyun yapıyorduk. Sonra 2002'de keçiye döndük. 2002 senesinden beri keçi yapıyoruz. Şimdi artık çocuklar büyüdü, sigortalı işe girdiler. Hayvancılık yapmıyorlar. Hayvanları satmak zorunda kaldık.
Nasıl? Muharrem abi 2002'den beri sen keçicilik mi yapıyorsun?
Evet.
Maşallah abi ya, kaç 21 sene 22 sene olmuş.
Evet. Evet. Tayyip Erdoğan'dan biriz.
Evet.
<laughs> Cumhurbaşkanımızdan biriz, yani rekoru götürüyoruz.
<laughs> Aynen abi. Nasıl başladın Muharrem abi? 2002'de yine keçiyle mi başladın?
2002'de Ayvalık Muradeli'nde duruyordum koyunlardan.
Evet.
Orada Araplar Köyü var. Araplar Köyü'nde kahvede otururken bir arkadaş dedi ki bende keçi var dedi. Sende dedi koyun varsa dedi sütlü koyun yarıştıram dedi. Sen dedi 3 koyun koyacaksın, ben dedi bir keçi.
Tamam.
Dedim ki ya nasıl olur böyle bir şey?
Aynen.
Dedi benim keçi 9 kiloya mayer dedi.
Aa maşallah.
Sonra ertesi gün gittim gördüm sarı bir ada keçisi.
Ada keçisi.
Ada keçisi ama iri bir ada keçisi. Onunla benim hoşuma gitti. Ondan sonra koyunları satıp keçiye döndüm.
Orada mı karar verdin abi keçicilik yapma?
Orada karar verdim.
<laughs> Yani 9 kilo verdiğini gördün mü Muharrem abi kendi gözünle?
Ya ama yani keçide bir alt vardı, piknik tüpü gibi.
Maşallah.
Yani hayvan yanında 3 tane ola vardı.
Aynen.
Yani oradan bana merak saldı. O zamandır yani 2002'den beri devam ediyoruz bu keçiciliği.
Evet. Orada kaç tane keçi aldın abi 2002'de?
2002'de değil, 2003'te aldım. 2002'de keçileri, koyunları sattım.
Koyunları sat.
Ondan sonra keçiciliğe döndüm.
Kaç tane keçi aldın Muharrem abi ilk başta?
İlk azlıkta 3 keçi aldım. Sonra bir 70 keçi aldım. 230 taneye kalan çıktık.
Oo.
Sonra çarpıldık, keçileri kaptırdık. Rahmetli babam rahmetli oldu. Keçileri sattık. 217 keçi kaptırdım.
Evet.
Ondan sonra bir ara, yine bir ara verdik.
Yani kaptırdık derken abi sattım parasını mı alamadın?
Evet, sattık, parasını alamadık. Biz, babam felçliydi.
Evet.
Hayvanları satmak zorunda kaldık yani babama bakmak için. Biz kısa günde ödenecek şekilde verdik, tanıdık diye.
Evet.
O da ödeyemedi, gitti hayvanlar.
Vallahi emekler gitti o zaman Muharrem abi.
Evet, emek büyük, 217 keçi.
Büyük emek 200 tane keçi. Evet. Peki Muharrem abi şimdi burada arkamızda kaç tane keçi var abi?
Burada 70 tane var.
Satma sebebin nedir diye soralım. İlk baş izleyicilerimizin kafasında bir soru işareti kalmasın.
Ya, oğlanlar işe girdi, sigortalı işe girdi. Biri Balıkesir'de yani kepçede çalışıyor.
Evet.
Sigortalı iş diye. Öteki de aynı çalışıyor. Yalnız olmuyor. Şimdi bunların akşam sabah görüyorsunuz memeli hayvanlar.
Yalnız yapılacak. Evet.
Doğumu var. Oğlağı emecek, yemi gelecek, sağılacak. Yalnız olmayacak.
Evet.
Hayvanları şimdi zebil etmeden bir hayırlı müşterisine, ha inekten de takas olur.
Aynen abi.
Bak yalnız bakabilecek şekilde oldum hayvanı, inekten de takas edebilirim.
Yani sen evet. Yine Muharrem abi hayvancılığı bırakmayacaksın yani.
Hayvancılığı bırakmak için değil. Yalnızlıktan hayvanları zebil etmemek şartıyla yani hayvanlar bugüne geldi, memeli görüyorsunuz.
Evet.
Bunları doğumunda yazık etmeyelim diye o sebepten satıyor.
Evet. Yani sen hayvanları satacaksın, inek alacaksın.
Ha inek alacağım yine, köylü insan ne yapacak?
Bir şeyler yapacağız ama.
Bir şekilde bir işi, hayatı devam ettireceğiz.
<laughs> Aynen. Bizim burada genellikle zaten hayvancılık ve tarım önde geliyor.
Evet.
Muharrem abi de 2002'den beri keçicilik yapıyor arkadaşlar. Uzun yıllardır keçi kullandığı için de
Allah bin bereket versin. Bu keçiden çok memnunum. Sonra sezonu uzun. Koyun gibi değil.
evet.
Ya Allah'tan korkma, doğuruncaya kalan sağ.
Sağ.
Doğuruncaya kadar sağ ya.
Nasıl 2002'yi göze alarak Muharrem abi bir de 2023'ü göze alarak hangisi dönem sence daha iyiydi keçicilik?
Ya şimdi keçicilik ya sezonda fiyatlar yardım ettikçe bu sene randıman para kazanırsın.
Evet. Yani ben bu sene çok para kazandım keçiden diyebildiğim bir yıl var mı?
Var. 2015'te Allah bin bereket versin. Traktör almama sebep olan hayvanlar yani.
Keçiler.
Keçiler. Ev almama sebep oldu.
Yani arkadaşlar şimdi birçok video çektik abi biz.
Allah bin bereket versin. Ha,
Ben hayvanlarımı sattım da ev aldım. Ben hayvanları sattım da traktör aldım, ne bileyim.
keçiden ben çok memnunum. Allah bin bereket versin.
Çoluğu çocuğu bir şey bıraktım diyebilen ilk kez seni gördüm.
Yani Allah bin bereket versin. Ben keçiden memnunum. Bak koyundan onu kazanamadım.
Evet.
Koyundan babamdan, yani babamın kapısında koyundan büyüdük ama keçiden kazandığımı ben kazanamadım.
Ya keçinin vadesi uzun abi.
Allah bin bereket versin.
Şimdi süt sağmaya bir başlıyorsun.
Sütü uzun.
9 ay boyunca süt sağıyor.
9 ay randımanlı süt savuyorsun.
Evet.
Yani insanı parasız bırakmıyor. Parasız bırakmıyor.
İşte bu kadar.
Ha, keçi yem ister yalnız. Bak yem ister. Sezonda ne bileyim en az yani 250 gram ver yem.
Ver yani. Keçiye süt yemi vermeden süt alamazsın değil mi abi?
Evet. Ya süt yemi değil, bes yemi de ver. Hayvan vücudunun direncini toplayacak yani.
Evet.
Devamlı randıman verdiği için illa istiyor.
Yani ben keçi alayım da mera hayvancılığı yapayım, keçilere yem vermeyeyim dedim mi?
Ya, ha, mera hayvanı kara keçilerde.
Evet.
Kara keçide oğlağa çalışırsın yahut etine çalışırsın ama ben süt savcım diyorsan az da olsa bu beyaz keçiye yedireceksin.
Keçiye vermek zorundasın.
Evet.
Peki arkamızda görmüş olduğumuz keçilerin cinsi nedir Muharrem abi?
<coughs> Bunlar Zana'dan Maltız kırması.
Zana keçisiyle Maltız'ın kırması.
Evet.
Saanen keçi diyebilir miyiz bunlara? Diyemeyiz.
Diyemezsin ya, karışık yani.
Karışık.
Maltız'dan Zanen kırması. Yani ama süt oranı yüksektir.
Evet. Ne zamandan beri sende Muharrem abi bu keçiler?
Bunlar yani geçen sene Aralık'ın 12'sinde yani bu hayvanlar sağıma girdi.
Evet.
Ekim'in 26'sına kadar sütçülere süt verdim bak.
Aa maşallah. 10 ay boyunca bu keçileri sağmışsın abi.
Sağdım. Yani süt verimi keçilerin çok güzel.
Çok güzel.
Uzun yani. Keçiden ben memnunum. Ha,
Kaç liraydı abi geçen sene bizim burada keçi fiyatları? Keçi sütü fiyatları?
keçi sütü 15. Bu senede 22-23 diyorlar.
15 liradan verdiniz. Güzel fiyatlar Muharrem abi bunlar.
Fiyatlar güzel de yalnız yapamadıktan sonra ne gerek var?
Evet. Tek başına da uğraşması biraz zor oluyor.
Evet. Ya zaten hayvanı telef edersin.
Evet.
Yalnız bakamazsın ki.
Aynen abi. Nasıl geçiyor Muharrem abi bir günün keçicilikte mesela? Sabah çıkarıyorsun mu?
Ya sabah çıkarıyoruz, öğleye kadar yayıyoruz.
Akşam mı çıkarıyorsun?
Öğlen üstü gidiyorsun, yemeni yiyorsun, damın işçilerini görüyorsun. Akşamüstü bir daha çıkarıyorsun.
Evet.
Ama ben yarın doğurdu mu bunun oğlana ayrı bakacaksın, yemini ayrı koyacaksın.
Ayrı mı?
Yani yalnız işi değil.
Evet.
Onun için satıyorum. Yalnızlık yani hayvanların yani tek kusuru yalnızlık sebebinden gidecek.
Yalnızlık. Arkadaşlar Muharrem abi inekçiliğe döneceği için keçileri de satılığa çıkardı. Biz de bugün yanına keçilerin durumunu öğrenmeye geldik. İnek takası da olur, bunun altını çizelim.
Olur.
Muharrem abi şimdi keçilerin durumunu soralım sana. Süt verimlerini, ikizlik oranlarını soralım. Keçileri nereden aldın ilk başta?
İlk Çanakkale'den.
Çanakkale'den gelme keçiler.
Çanakkale'den aldık. Çanakkale Bayramiç'ten oradan seçme aldım bunları.
Evet. Kaç keçi aldın abi?
İlk azıktan bir 12 keçi aldım. Ondan sonra 43 tane aldım. Bir 26 aldım. Süt oranları, randımanı hoşuma gittikçe hayvanlardan aldım yani.
Tabii. Aynen. Mesela sürü ortalaması nedir diye sorduğumuzda Muharrem abi buna cevap verebilir misin? Sütte.
Süt ortalaması sezonda bir üstüne hayvan başına 700 kilo süt.
Hayvan başı 700 kilo süt.
700 kilo süt ortalama.
Bunu evet. Peki bunu alırken abi herhangi bir yem, yonca vesaire bunları çok abarttık mı?
Yem ortalaması yani diyorum ya, en azından sütü fazla alacağım diyorsan hayvandan yedireceksin. Yemeden almak Allah'a mahsus.
Aynen. Allah'a mahsus.
Vermeden almak Allah'a mahsus.
Süt zamanında yonca falan verdim Muharrem abi.
Ben sade bir kitlemede yem veririm. Başka yem olayı yok.
Herhangi bir yok.
Yem olayı yok. Dışarıda yayılacak. Kitlemede yani sağımda yiyecek.
Evet.
Şimdi gebeken vermiyor.
Kaç aylık gebe abi keçiler şu an?
Şimdi bu Aralık ayın içinde nasip olursa yani yılbaşına kadar 50 tanesi doğuracak.
Toplamda 70 tane keçi var.
Toplamda 70 keçi var. 3 tanesi bu senenin oğlağı aslı oğlaklardan. Onlar da gebe yalnız.
Onlar da gebe.
Onlar da gebe. 2 tanesi teke.
Evet. 70 keçi 2 tane teke mi?
Evet.
68 keçi 2 teke mi?
70 keçi, 2 teke, 68 tane.
2 tane teke.
Üçü de bunların bu senenin oğlağı.
Evet.
Onlar da gebe yalnız aslı oğlaklardan.
Aynen.
Ötekinler 2 doğurum, 1 doğurum, 3 doğurum keçi yani.
Evet. Yani içerisinde herhangi bir yaşlı keçi yok diyebilir miyiz abi?
Ya ağzı bozuk keçi yok. Bir tane keçi memesini ardırttı. Yani bilmiyorum meme ağrısı mı geçirdi de öyle gebeken oldu.
Evet.
Başka da bir kusuru yok. Ha, beğenmedikleri mal yine benim.
Aynen. Beğenmediğiniz mal yine Muharrem abiye kalabilir. Peki Muharrem abi süt ortalaması nedir burada? Mesela sezonda 70 keçiden ben 200 kilo, 250 kilo süt sağdım mı geçen sene? Bunları elde ettim mi?
Geçen sene ben 58 keçiden 226 kilo süte çıktım.
Maşallah. Çok güzel.
Geçen sene 56 keçiden 228 kilo süte çıktım. Ha, bakarsan veriyor.
Aynen abi.
İnkar etmiyor. Yedikçe değişiyor.
Evet. İkizlik oranları nedir Muharrem abi? Şimdi 70 tane keçi var önümüzde. Kaç tane oğlak alırız bundan?
O yıla bağlı. Her sene bir olmuyor. Bak 300 olan yıl ayrı oluyor.
Aynen.
Bazı yıl ikiz oranı fazla oluyor. 300 az çıkıyor. Tek şey oluyor.
Aynen.
Yıla bağlı o. Ona şimdi kapalı.
Geçen sene mesela, geçen sene neydi abi?
Geçen sene ikiz oranı güzeldi. Geçen sene ikiz oranı güzeldi. Ama bu sene ne olur?
Aynen.
Kapalı kutu bilemeyiz.
Kesinlikle. Oğlakları falan nasıl değerlendirdin Muharrem abi geçen sene?
Oğlakların bir kısmını damızlık verdim Balıkesir'e.
Balıkesir'e sattın.
Balıkesir'e damızlık aldılar dişileri. Kimisini tekelik alıyorlar.
Evet.
Benim tekem kendisi 300 eşidir bak. Bu.
Nereden gelme abi teke?
Çanakkale'den, bu şeyden, o üniversiteden.
Üniversiteden. Ya bir Çanakkale'ye biz bağlıyız bu keçi durumunda abi, farkında mısın?
Evet. Süt oranı o yanda ne kadar da olsa bizden fazla.
Çanakkale'de.
Evet.
Daha mı iyi bakıyorlar yoksa keçilerin
Orada bakım oranı fazla bizden.
genetik oranları daha yüksek mi yani?
Ya genetik oranları değil. Hayvan yedi mi randıman oluyor. Orada mera konusu fazla bizden.
Evet.
Arazi yani.
Aynen.
Bir de onlar ekiliş, karambadı, evet, çeşitli otlar ekiyorlar.
Reyrastı.
Hayvanlar yani değişik yani yediği için bizden farklı veriyorlar.
Evet. Bizden farklı süt veriyorlar. Biz de gidiyoruz Çanakkale'den keçileri topluyoruz, buraya getiriyoruz.
Evet. Heh. Aynı hayvanlar. Yani Çanakkale'liler zaman geliyor bizden olak topluyorlar.
Aynen öyle. Evet.
Ama olaklar oraya gidiyor. Süt oranı bizde yapmadı sütü, orada daha fazla yapıyorlar. Ne der? İlgi bol.
İyi bol. Şimdi arkadaşlar Çanakkale bölgesi dediğimizde aklımıza zaten Saanen keçisi geliyor Muharrem abi.
Evet.
Yani orada daha çok kaliteleştirilmiş artık ırklar saflaştırılmaya başlanmış. Yani bir köylünün elinde bile orijinal Saanen keçisine benzer keçiler var.
Ya bak sırf sana ben sevmiyorum.
Neden abi?
Kırık. Kışın hava raporu gibi. Havanın <laughs> soğuyacağını sana 2 gün önceden belli ediyor.
Mesela ne gibi durum yapıyor abi bunda?
Hemen büzülmeye başlar. Sütünü düşürür. Ama Maltız'dan kırma oldu mu onu yapmıyor.
Yani biraz daha nazik mi desek Saanen'e?
Süt oranını evet, yani bu Maltızlara göre daha nazik onlar.
Evet.
Maltızlarda biraz tüy oranı olduğu için kendinin vücudunu, ısısını daha çok kolluyor hayvan.
Aynen abi. Peki süt durumları nasıl abi? Maltız'ın mı yüksektir sütü, Saanen'in mi? Sence?
Maltız'ın daha yüksek sütü.
Gözlemlediğine göre.
Maltız'ın daha yüksek sütü. Ha, zanalar ne var ki göze hoş geliyor.
Evet.
Maltızlarda biraz tüylü olduğu için insanlara yani abes geliyor ama şimdi zana ise Maltızlarda tüy olduğu için hem süt oranı soğukta düşmüyor.
Aynen. Evet. Önemli olan konu da bu zaten bizim keçi.
He. İklime ayak uyduruyor yani her şekilde.
Evet, keçi yapıyorsak zaten abi ilk başta bir sütüne bakıyoruz biz keçinin.
Evet.
Ne kadar süt veriyor, ne kadar dayanıklı. Yazın verdiği keçi <coughs> sütü kışın da veriyor mu? Maltız da tüylü olduğu için soğuktan kendini koruyor.
Etkilemiyor. Koyun gibi kendine yani sütünü devam ettiriyor.
Evet.
Ama zanalar çıplak olduğu için kışın soğuğu gördü mü sana 3 gün önceden sütünü azaltma başlıyor zaten.
Aynen. Ben soğuk geliyor diyor yani.
Evet.
<laughs> Mesela keçileri ne bileyim kendi ilimizden değil de başka bir ilden müşteri istedi. Bu keçilerin aşıları tam mı? Kulak küpesi tam mı? Herhangi bir sorunu var mı bu konuda?
Haşıları tam, kulak küpeleri tam. Nere isterseniz sevk verebilirim. Ve verdirtirim yani tarım ilçe tarımdan.
Aynen. İlçe tarımdan her türlü.
Her türlü evet yani küpeleri, müpeleri, haşıları her şeyi tam hayvanların.
Nakliyatta, sevkiyatta olur diyelim. Evet. İçerisinde bir tane de kara keçi gördük Muharrem abi.
Onu ufak oğlan almıştı. Anası Maltızlardan o.
Geçen sene haramına doğurdu. 3-3,5 kilo süt sağdım bundan.
Ha maşallah. Haramına doğurdun.
Haramına doğurdu. Ha yine onu alan kişi beğenmezse kalsın.
Aynen. <laughs> Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey de var. Burada toplamda 70 tane keçi var. Ama benim param 50 tanesine çıkışıyor diyebilirseniz 50 tane de Muharrem abi keçilerin içinden verebilir değil mi Muharrem abi?
Ye, ye. Veririm.
50 tane de hiçbir sorun olmaz.
50 tane veririm.
Şöyle gidelim abi, bir keçilerin altlarını gösterelim.
Yani,
Meme takımlarını gösterelim. Renklerini gösterelim. Toplamda içinde 5 tane falan renkli keçi var zaten.
evet.
Kahverengiye dönük.
Ya beğenmedikleri o renkli keçiler de kalabilir.
Doğumları dedik Aralık ayında 50 tane.
Aralık'ta yani başlayıp yani yılbaşına kadar, birinci aya kadar bir kere 50 tanesi temizlenir doğumu.
Sağımı nasıl yapıyor Muharrem abi?
Makineden. Makineye de alışkın.
Makineye de alışkın yani keçiler.
Makineye de alışkın.
Oğlakları falan kaç ay emziriyorsun abi?
Oğlakları 90 gün.
90 gün, 3 ay boyunca emziriyorsun.
Evet.
Ondan sonra annelerinden ayırıyorsun. Sağıma başlıyorsun artık.
Evet anne. Evet. Ye.
Ya.
Ye. Ye. Ye.
Arkadaşlar keçiler zaten gebeliklerini belli etmiş, karınlarından belli.
Ye.
Vallahi ortalama olarak 50'nin 25'e 30 tanesi ikiz. Muharrem abi.
Evet.
Şöyle baktığımızda
İkiz. Bak geçen bir tanesi doğurdu. 300.
3 tane maşallah.
Evet. Ya bir kapalı kutu bilemeyiz içinde ne olduğunu.
Aynen.
Onu Rabbim bilir.
Aynen öyle abi.
Ye. Ye. İlk doğuran keçimin oğlaklarını keçiyi dışarıda bırakmıştım yayılsın diye. Ben ki öteki sürüyü başka yere yayılıma götürdüm. Komşunun köpekleri oğlakları yemiş. Altına kuzu koydum.
3 tanesinde miymiş abi?
Üçünü de yemiş.
Yapma ya.
Üçünü de yemiş. Hatta annesinin yanı başını ısırmış. Annesini de gösterebilirim, bu yanı şiş.
Anasının da boynundan ısırmış.
Evet.
Bırak anasını da boğacak.
Evet.
Muharrem abi yok mu düzgün köpek sende böyle köpekle?
Ben de köpek yok içinde.
<laughs>
Köyün içinde köpek olmuyor Nuri.
Aynen. Sende de bir köpek olsa da bu zaat yaşanmazdı yani, değil mi?
Evet.
Muharrem abi ben senin numaranı açıklama kısmına bırakayım o zaman.
Tamam.
İlgilenen abiler seni arasınlar.
Tamam.
İnek takası da var.
İnşallah. Var. İnek takası da var.
İnek zaten abi tek kişinin yapabileceği bir iş.
Ya. İşte ondan.
Yani 5 tane 10 tane inek.
Ya biz hayvanlar zebil olmasın diyoruz. Tam bugüne geldi hayvanlar. Çocuklar işe başladığı için mecburiyetten satıyorum yani.
Evet. Alan da bunları zaten doğurtacak.
Tüyü başına hayır görsün.
Ondan sonra geçecek altına bakıra.
Tabii.
Makineyle de sağlıyor.
Makineden de sağlıyor yani. Hazır artık bunlar ele gelmiş yani.
Evet.
Bu zana keçilerini safi olarak kullanmasınlar derim. Neden? Soğuğa dayanmıyor. Ya adak tekesinden kırsınlar.
Ada tekesi dediğimiz abi ne oluyor?
Bak bende var bir tane. Şu sarı. Bak. Bak yok.
Şuradaki önümüzdeki sarı mı?
Şu kırmızının arkasındaki bak.
Ha şuradaki. Ha kırmızının arkasındaki.
Bak ama kulaksızdır onlar.
Ha, Maltız'a benziyor zaten baktığında. Çula diyoruz yani.
He. Hani biz koyunlarda çula diyoruz ya, kufa, aynı kufa gibidir bak.
Aynen.
Ama süt oranları fazladır.
Muharrem abi mesela bu keçilerin içerisinde şu şampiyon, şundan şu kadar süt sağdım dediğin bir keçi var mı?
Ya ben yani bir keçi tesadüf olarak ölçtüm. Demin de size söyledim ya, boynuzlu bir keçi. Pek içeye de benzetemezsin ama 7 kilo süt sağdım o keçiden.
Bir keçiden 7 kilo süt sağdın.
Bir keçi akşam sabah 7 kilo sütünü sağdım.
Şimdi abi bize diyorlar ki işte şu keçi diyorlar 5 kilo süt veriyor, 6 kilo süt veriyor. Yani sürü bazında bunu göstermeye çalışıyorlar. Mesela sen bunu yapmadın.
Aha bak bu keçi.
Şu
Şu beyaz boynuzlu keçi.
giden keçiden 7 kilo.
7 kilo.
Aa maşallah.
Bak
Kendi ellerinle sağdın yani abi bunu.
kendi elimden sağdım.
Peynir falan yapmıyor mu Muharrem abi?
Yapıyorum.
Satışı nasıl?
Şimdi şu anda 230 liradan veriyorum.
Peki satabiliyor mu?
Satıyorum.
Bir sıkıntı yok.
Yok, sıkıntı yok.
Çok güzel.
Son zaman mandıralar kapandığı zaman peynire çeviririm. Peyniri de satıyorum yani.
Mandıralar ne zamana kadar süt alıyor abi bizim burada?
Vallahi ekmeğe alan aldılar.
Evet.
Ama kendimizi ara ara ayırıyor, süt evde yapıyorsa harçlık oluyor.
Evet. Arkadaşlar tekemiz de burada. Daha o da yaşında 2 yaşında falan herhalde değil mi abi?
2 yaş.
Abicim çok teşekkür ederiz. Eline yüreğine diline sağlık abi. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Söylemek istediğin son bir şey varsa Muharrem abi sen de söyle, videoyu kapatalım.
Ayaklarınıza sağlık. Bizi burada ziyaret ettiğiniz için, bizi tanıttığınız için teşekkür ederiz.
Ne demek abi? Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyelim.